Esnafın güçlü olması gerekiyor. Esnafa destek olmak gerekiyor ve e, kanunlardan bahsettiniz. Aslında hepsi bir sistem ve plan içerisinde yürüyor. Doğru mu efendim?
Kesinlikle.
Peki e, esnafın güçlenmesi için neler yapılabilir?
Şimdi şöyle esnafın güçlenmesi için de şunları izah etmemiz gerekiyor. Esnafa e, ilk önce güven verilmesi gerekiyor esnafa.
Evet.
Şimdi düşünün bir vergi kanunlarını sen ağır şekilde esnafın üzerine yüklersen, şimdi bir, bir yerde insanın birisi vergi kaçırıyor.
Evet.
Bir yerde de düzenli çalışan bir esnaf var. O hiç vergi ödemiyor. Buradaki esnaf da çok vergi ödüyor. Vergi yükü de çok ağır şekilde yükleniyor üzerine. S G K'sıydı, K D V'siydi, stopajıydı.
Evet.
Devamlı yüklüyoruz. Vergileri artı artı vergi, vergiler yüklüyoruz. Esnaf devletin üzerine kamburu yoktur.
Evet.
Devlet, devlete katkısı vardır. Devlette çalışan bir memur, amir değildir.
Evet.
Şimdi S G K'yı kimden alırsın? Esnaftan alırsın.
Evet.
Devlette çalışanın S G K'sını kim öder? Devlet kendisi öder. Şu cebinden alır, şu cebine kor. Ama özel sektörde böyle değildir. Özel sektör olmamış olsa Türkiye'de bir rejim değişikliği demektir.
Evet.
Çalışan bir sektör vardır ki bugün e, rejim değişikliğine ihtiyaç yoktur. Cumhuriyet rejimiyle yönetiliyordur Türkiye.
Evet.
Yani bu burada e, esnafı güçlü hale getireceğiz. Esnaf devletin üstüne kambur olmayacak. Devlet şunu düşünmeyecek. Ben üniversite mezunlarım çok oldu. Ben bunları yerleşmesi için bir kurum açayım.
Evet.
Bunlar burada çalışsın diye düşünmeyecek.
Evet.
Vergi yüklerini azaltacağız esnafın üzerinden. Bugün devlet, devlet ne kadar çok destek verirse o kadar çok ihracatı artar. Esnaf güven, güvensizliği gördüğünde ne olur? Bugün hazır kazança yönlenir. Adam bugün tezgahını bırakır. Cebinde de üç beş kuruşu varsa bankaya kor.
Evet.
Ee, buradan artık gelir sağlamaya başlar. Önüne geçmek için, hazır kazancın önüne geçmek için esnafa destek vereceğiz.
Evet.
Devletin üzerine yük olmayacak. Yanında üç beş tane adam çalıştıracak. Fabrika kuracak.
Değil mi?
Yüzlerce kişi çalıştıracak. Bunun önünü açmaya ihtiyacımız var. Üretimi artırmaya ihtiyacımız var. Esnafa da yoğun şekilde destek vermeye ihtiyacımız var. Ama burada şuna dikkat etme ihtiyacımız var. Bugün e, yanlış düşüncede esnafın da önüne geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Kötü niyetli kafa, kafa yapısı olan esnafın da önüne geçmemiz gerekiyor. Bunları yaparsak zaten başarı elde ederiz.
Tedbirler alınsın.
Tabii tedbirler alınsın.
Tedbir olmadan hiçbir şey olmuyor Sayın Başkanım.
Tabii kesinlikle. Vergi yükleriyle birinin ödemediği vergiyi birine ödettirelim.
Evet.
Bu anlayış bir doğru bir anlayış değil. Birinin ödemediği S G K'yı birine ödettirelim. Bu anlayış da yanlış bir anlayış.
Bu da yanlış.
Malzemesiyle beraber, her şeyle beraber esnafa destek vereceğiz. Devletin üzerinde kamburu biraz daha azaltacağız. Diyecek ki memur olmak isteyen, devlette çalışmak isteyen insan, isteyen insan diyecek ki ben gideyim özel sektörde çalışayım diyecek. Daha çok gelirim olur, daha çok yaşam standartım artar diyecek.
Evet.
Şimdi Bunu düşünemediği için korktuğundan dolayı gençler ne yapıyor bugün? Devlet işine girmek için mücadele veriyor. Bu korkudan dolayı girmek istiyor. Eskiden biz emeklilik nedir? doksanlı yılların başında biz e, gençlik dönemimizde emeklilik nedir bilmezdik insanlar. Sonradan korkmaya başladıktan sonra emeklilik sistemine girmeye dahil olmaya çalıştılar.
Tedirginler. Yani bir şekilde bir yerde.
Tedirgin olduğu için ülkede insanlar tedirgin hale getirdiğinizde insanlar rahatı seçer, kolayı seçer.
Evet.
Şimdi esnaf olmak istemez. Adam niye esnaf olacak ki? Niye uğraşacak seninle?
Evet Sayın.
Niye bir şey satıp da, örnek veriyorum. Ya bir adam bir tane evi var. Örnek veriyorum. Bugün e, diyor ki mesela adam yüz bin lira kira geliri olmuş.
Evet.
Bugün o otuz üç bin lira şey belirlemiş devletimiz. Gelirin üstündekini bildireceksin demiş.
Evet.
Şimdi otuz üç liranın üzerindekini bildirdiğinde esnaf yüz bin lirada, yüz bin, yüz bin liradan yüzde on beşini yüzde yirmisini alıyor zaten devlet. Ben kir-, kiraya vermiştim o evi. O evden gelecek gelirin yüzde yirmisini sana verdim, sen ver o zaman bu.
Evet.
Bu verdiğim vergi benim düzgün yere kullanılıyor mu? Buna bakar esnaf.
Buna bakacak. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani sistemde esnafı güçlü hale getirmek istiyorsak esnafa destek vermemiz, devletin üzerindeki yükleri azaltmamız gerekiyor.
Evet.
Bugün e, devlet e, sattığı yerleri niye sattı? Bugün şeker fabrikası olsun diğer yerleri niye verdi? Devletin üzerindeki yükü azaltmak için verdi. Ama şu anda ne oldu? Yine alımlarla beraber, memur alımı, işçi alımı, şununla bununla beraber üstüne çok yoğun bir şekilde yük aldı. Bunların maaşını öderken çok sıkıntı çekiyor.
Evet. Evet.
Görüyorsunuz siz de. Esnafı güçlendirirsek, zanaatkarı güçlendirirsek, taciri güçlendirirsek Türkiye iyi yol alır. Bu yolu alması için de devletin bazı şeyleri aşmaya ihtiyacı var.
Evet.
Bugün yanlış olan işlerde ya bir açıkta, devletin açığında esnaf nasıl kapatsın senin açığını?